Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün beraber lastik atan tabancayla bir silah tanıtımı yapacağım. Ve en son bir yarışma yapacağız kuzenimle. Arkadaşlar şimdi ben bunun tanıtımına geçeyim. Arkadaşlar şimdi şu anda la, e, silahı size gösteriyorum. Silah böyle. Burası da böyle. Burasında C S G O yazıyor. Ondan dolayı güzel bence. Sonradan bu lastik atıyor. Söylediğim gibi. Şimdi bu lastiği nasıl yerleştirileceğini söylüyorum. Buradan şu ilk yeri var ya. Şu ilk yani böyle. Burada dört tane. Şurada dört tane var. Ben buradan ilkine takıyorum. Taktım. Gördüğünüz gibi. Sonradan en ucundaki boşluğa yerleştirdim. Bu buradan geldi. Şuraya kadar gitti. Burada buraya her silahta olduğu gibi bastığımda gidiyor. Bakın size göstereyim şu anda. Gör gitti ama siz fark ettiniz mi bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar yarışmaya geçelim. Arkadaşlar şimdi kuzenimle beraber geldik. Kuzenim burada. Ee, kuzenimin de kanalı var. Onu da şuraya bir yere işte bırakabilirsem bırakacağım. Buraları tıklayarak abone olabilirsiniz. Buraya da bir yere daha tıklayarak benim kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar vurmaya geçelim. Şimdi ilkini ben vuracağım. Vuruyorum. Aha alttaymış, ondan dolayı üste çıkardı. Şimdi bir tane vurdum ve ilkini vurdum. Şimdi sen de Ahmet. Vurdu mu?
Yok, vuramadı.
Vuramadıysa tamam. Şimdi ikinci atışı ben atıyorum. Vurdum. Gene vurdu. Bu sefer o da vurdu. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi atıyor bu. Tekrar son bir kere vurmak için vuruyorum. İşte buradan diye vuruyorsunuz. Bir de arkadaşlar bu güvenli yani. Çok sert atmıyor yani. Tabii böyle daha e, ince bir lastik alırsınız falan, orasını bilemem ama bizim lastiğimiz de normal yani. Çocuklarınızı alabilirsiniz. Sadece gözleri tutmasınlar. Lastik güzel. Ay bu tabanca güzel yani. Görüşürüz. Buralarda kanallarımızı gene bırakıyorum. Abone olmayı unutmayın. Buralarda tıklayın lütfen. Like atın, paylaşın. Görüşürüz.